Kimse yerinden kımıldamasın. Bu bir soygundur. Para, saat, mücevher... Üzerinizde değerli ne varsa ortaya dökün bakalım. Çabuk olun yoksa mıhlarım. Gözünüzün yaşına bakmam. Hadi dediğimi yapın.
Sen kimsin lan?
Fazla konuşma, boyunu ufaltıveririm sonra.
Ben insanı yerim, bitiririm lan!
Şimdi dikkat et. Üçüncü kurşunu tam alnının ortasından yiyeceksin bu sefer.
Bu hergeleyi vurmasaydım seni alnından çivileyecekti. Geçmiş olsun.
Sağ ol, hayatımı kurtardın.
Bunlar ufak işler.
Şimdi bu leşi buradan kaldırmak gerek.
İcabına bakarım. Sen merak etme abi. Ben bu işi kimsenin başı ağrımadan sessiz sedasız hallederim. Yalnız bunun için biraz para gerek. Bu da senin küçük. <laughs> Hoşça kal sayın abiciğim.
Toptaşından ne haber?
Haberler kötü ağam. Üç hergele milyoncu babayı muhasaraya almışlar. Yanına kimseyi sokmuyorlar.
Kimlermiş bu üç hergele?
Şey ağam, Cin Ali, Fırıldak Ömer, Pire Mehmet namında 3 adet çekip çıkarma ağam.
Bunu tanımıyorum. Bunu bir yerden gözüm ısırıyor. Ama bunu çok iyi tanıyorum. Öldü bu.
Ölmüş adamın cezaevinde ne işi var ağam? Galiba gözleriniz biraz bozuldu.
Sen ne diyorsun lan? 20 milyonu bu hergelelere yedirmem. 20 milyonu kimseye yedirmem. O paralar benimdir, benim. Milyoncu babayı kaçırdılar ha. Kim kaçırdı?
Fırıldak Ömer'le Cin Ali.
Pire Mehmet.
Ulan ben sana Pire Mehmet öldü demedim mi?
Tövbe ağam, bir daha Pire Mehmet demem ağam, demem. Tövbe, tövbe.
20 milyon avucumun içinden kaçıp gidiyor. Siz de eli kolu bağlı oturmuş, burada bekliyorsunuz. Durmayın, koşun gidin.
Yapma baba, ben kız değil erkeğim, erkek.
Fark etmez.
Ayıptır baba, insan evladına sulanır mı hiç?
Pire Mehmet.
Und im Knast hat der Vogel keine Möglichkeit, sie auszugeben, richtig?
Sehr scharfsinnig, Chef.
Also brauchen wir jetzt bloß noch eins zu machen. Rauskriegen, woher sie Was ist jetzt? Haben die Jungs im Knast meine Befehle endlich bekommen?
Ja, Chef, und sie wollen sich den Alten heute Nacht vornehmen.
Die werden schon rauskriegen, wo der verweste Sven die Pipen versteckt hat. Wir brauchen da bloß noch abkassieren.
Ja.
Ich hoffe für euch, dass ihr recht habt. Ich will die Mücken haben und wenn irgendetwas schief läuft, dann könnt ihr was erleben. Verstanden?
Jawohl, Chef.
So was ist jetzt?